Herkese merhabalar. Bugünkü ürünümüz Einhell şarjlı süpürge. Şöyle gördüğünüz gibi 3 adet başlığı var. Arabamızın içini süpüreceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı bir kirli. Çekim gücü güzel gözüküyor. Başlıksız denediğimizde yerdeki tozları almakta birazcık zorlandı. Çünkü tozlarımız birazcık yapışmış. Bir de başlıkla deneyelim. Şöyle başlığını taktık. Bir de böyle deneyelim bakalım. Ayağındaki paspası çıkardım. Bir de uzatma sopasıyla beraber deniyorum.
Kamerayı tutarak süpürmek zor olduğu için kamerayı kapatıp süpürdüm. Biraz da tozların eski olması sebebiyle kirler biraz çıkmakta zorlandı fakat şu görmüş olduğunuz fırçalı başlık aralara gayet güzel bir şekilde girerek tozların çıkmasını sağladı. Makine çok fazla ses çıkartmıyor. Rahatsız edici bir sesi yok. Ağırlığı da bence gayet ideal bir el süpürgesi için. Araba temizliği için güzel gözüküyor. Bir de koltuklarda deneyelim. Koltuğumuzun ilk hali böyle. Şu an başlıksız bir şekilde bir süpüreyim bakalım ne olacak. Arka koltuklara geçtim. Şimdi de arka koltukta deniyorum.
En büyük başlıkla deneyelim biraz da. Uzun başlıktan çok bu gördüğünüz fırçalı başlık biraz daha iyi oluyor. Özellikle de benim gibi uzun süre arabanızı temizlemediyseniz kirler yapışmış olabiliyor. Yapışmış kirler için, tozlar için yerinden bir miktar oynatmak iyi gelebiliyor. Onun için de bu fırçalı başlık şu ana kadar en memnun kaldığım başlık oldu. Devam edelim. Yere kağıt parçası ve yaprak parçası attım. Bakalım çekecek mi? Evet. Yerdeki paspası kaldırdım. Bir de paspası olmadan paspasın altındaki kirleri deniyorum.
Evet, yine bu fırçayla kamerayı bıraktıktan sonra biraz da el yordamıyla iki elle daha fazla bastırarak, daha fazla ileri geri hareket ettirerek aradaki yapışmış tozları ve kirleri çıkardım. Biraz fazla yorucu oldu benim açımdan. Bir de video çekmek için uzun süredir arabayı temizlemiyordum. Sanırım onun da etkisiyle kirler biraz inatçı çıktı. Ama şu anda gördüğünüz gibi döşemeler gayet temiz duruyor. Evet, yaklaşık 20 dakika 25 dakikadır temizlik yapıyorum araçta. Fena duruma gelmedi. Beklediğimden daha fazla emek verdim. Dediğim gibi bunda biraz arabanın da uzun süredir temizlenmemesinin etkisi var. Şu anda göreceğiniz üzere şarjımız yanıp söner duruma geldi. Fakat çekim gücünde herhangi bir azalma olmadı. Deneyelim bakalım bu şekilde nereye kadar gidecek. Gördüğünüz gibi şarjı çok az kalmasına rağmen hala aynı ses tonuyla aynı performansı çekmeye devam ediyor. Videoyu kapattıktan kısa bir süre sonra makine kendi kendine kapattı. Biraz bekledim. Şu an tekrar çekiyor ama tahminimce bu durum bataryası için çok iyi değildir. Ben şurada kalan tozlardan bir miktar daha alabildiğim kadar alıp temizliğime burada son vereceğim. Ürünle ilgili son yorumum ise sesinin çok fazla rahatsızlık vermeyeceği yönünde. Çekim performansını orta olarak değerlendiriyorum. Üzerinde gördüğünüz gibi 4 amperlik 18 voltluk bir bataryası var. Bu Einhell markasının tüm ürünlerinde kullanılabiliyor diye gördüm internet sitelerinde. Aynı zamanda bu ürünü aldıktan sonra kendi internet sitelerine girip Garanti süresini 2 yıldan 3 yıla ücretsiz olarak uzatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kutudan çıkmış olan 3 tane başlık var. Arabalar için fırçalı model beni daha çok fazla memnun etti. Ama dediğim gibi uzun süredir aracınızda temizlik yapmıyorsanız çekim gücü bence yeterli değil. Düzenli olarak temizlenen arabalar için yeterli olacağı kanaatindeyim. Ürünü ortalama olarak internette gördüğüm kadarıyla 2000 lira. Bataryasız hali 1000 lira, 1300 lira civarında da ekstradan batarya öderseniz 3000-3500 arasında mal edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günlerde kullanın.